Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Alev Ramazanoğlu. Kendisi BEDES İyilik Butiği ve BEDES İyilik Dükkanı hakkında bize bilgiler verecek. Alev Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için.
Rica ederiz. İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, şimdi Alev Hanım bize biraz kendinizden ve e, bu gönüllü projeye nasıl katıldığınızdan bahseder misiniz?
Tabii. Eee, ben, eee, Cumhuriyet çocuğu olan bir anne babanın, eee, çocuğu olarak doğdum. Kız kardeşim, ikiz kardeşimle birlikte eğitimimize çok önem verildi. Ailemize birinci öncelik bizim eğitimimizdi.
Hı hı.
Dolayısıyla da bunu aldık. Daha sonra ikimiz de evlendik, çoluk çocuk sahibi olduk, iş hayatlarımız oldu, emekli olduk. Eee, daha öğrencilik yıllarımda İngiltere'de bu charity shop dedikleri yardım, eee, kuruluşlarının dükkânlarını görmüş ve çok etkilenmiştim. Hep aklımın bir ucundaydı. Hatta bir gün evde fazla eşyalarım vardı. Arkadaşlarımı çağırdım. Dedim ki bunu onunla buna vermek istemiyorum. Bunları siz satın almak isterseniz alın.
Hı hı.
Gelirini de, eee, benim de üyesi olduğum Beykoz Eğitime Destek Derneği'ne bağış olarak yatıralım dedim.
Hımm.
O gün çok hoş oldu. Eee, benim eşyalarımı satın aldılar, bağış olarak yatırdık. Arkadaşlarım dediler ki neden bunu biz de katılmıyoruz, hep birlikte büyütelim.
Hı hı.
Zaten gönlümde bu vardı. Evde başladık.
Hıı.
Benim evim üst oldu. Eee, eşyalar evimde toplandı, satışları evde yapıp bağış yaptık. Fakat bir gün artık bunlar eve sığmaz hale geldi. Derneğimizin yönetimi de bu konuda, eee, destek verdiler. Eee, neden olmasın dediler ve ilk dükkanımızı bundan iki buçuk yıl kadar önce Göztepe'de açtık.
Hı hı.
BEDES İyilik Dükkanı.
Hı hı.
Fakat kısa sürede başarı olunca, eee, dükkana sığamaz hale geldik. Gelen bağışlar çoğaldı, hareket çoğaldı ve, eee, altı ay sonra BEDES İyilik Butiğimizi açtık ve hala devam ediyoruz.
Çok güzel. Aslında, eee, tamamen kendi, eee, hayalleriniz ve kendi isteğiniz doğrultusunda başladınız ve büyümeye devam ediyorsunuz.
Evet, evet, evet. Ama arkamda da Beykoz Eğitime Destek Derneği var.
Evet. Biraz da bu dernekten bahsedelim mi yaptıkları faaliyetlerden?
Tabii, Beykoz Eğitime Destek Derneği yaklaşık on dokuz yıllık bir, eee, sosyal sorumluluk derneği.
Hı hı.
Derneğin birinci önceliği Cumhuriyet'in ve Atatürk'ün ışığında gençlerin yetişmesine destek olmak ve kadınlarımızı ayağa kaldırmak.
Hı hı. Çok güzel.
Eee, bu şekilde.
Çok gurur verici değil mi?
Çok, çok.
Yani kadınlarımıza, gençlerimize, e, bu yönde destekleri olan derneklerin daha da çoğalması lazım.
Evet. Evet. Kesinlikle.
E, bu benim tabii şahsi fikrim ama benim gibi ve sizin gibi düşünen birçok da insan var.
Evet.
Ve katkılarınız için aslında ben sizi tebrik ediyorum ilk öncelikle.
Evet. Sağ olun.
Başarılarınızın da devamını diliyorum.
Teşekkür ederiz.
İnşallah birçok hayata dokunmaya devam edersiniz. Daha da çok hayatlara dokunarak mutluluk vermeye devam edersiniz.
Evet, biz de bunu hedefliyoruz.
Evet, e, benim temennim de o yönde ve olacak da eminim.
<chuckles> Sağ olun. Evet, iyi bir yolda ilerliyoruz.
Hı hı, hı hı.
<chuckles>
Çok güzel. Ee, peki Alev Hanım, Bu noktada şöyle bir soru sorsam, bu kadar kısa zamanda, e, bu başarıya ulaşabilmek nasıl oldu?
Şöyle oldu, birincisi, eee, BEDES olarak bizim kararlılığımız oldu. Yani biz bu yola çıkıyoruz ve biz bunu başaracağız.
Hı hı.
Eee, çıktıktan kısa bir süre sonra pek çok gönüllü katıldı aramıza. A, ne güzel bir proje, biz de emek vermek isteriz.
Hı hı.
Özellikle emekliler, emekli kadınlar, genç emekli kadınlar, benim gibi emekliler, eee, bu projeye destek vermek istediler ve kısa sürede yirmi beş kadın birlikte çalışmaya başladık.
Hıı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Tabii ki dükkanımız küçük olduğu için hepsi her gün gelmiyorlar, dönüşümlü olarak geliyorlar.
Çok güzel. Hı hı.
Eee, en önemli şey bu kararlılığımız ve verdiğimiz emek ve bununla birlikte toplumun bize duyduğu güven.
Hı hı.
Çünkü bizi görüyorlar, burada anlattığım gibi orada da anlatıyoruz defalarca her gelene.
Tabii. Hı hı.
Doğal olarak soruyorlar, siz kimsiniz, neye hizmet ediyorsunuz?
Tabii.
Bunu bilmek hakları, yani bir yardımda bulunuyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yardım dediğim eşya bağışlıyorlar. Bu bağışlar nereye gidiliyor, ne yapıyor?
Hı hı.
Ee, bilmek istiyorlar.
Tabii.
Fakat biliyorsunuz, e, en güzel reklam dilden dile dolaşandır.
Hı hı.
Ee, kısa sürede bu, bunu duymak bizim için çok güzel oldu.
Hı hı.
Tavsiyeyle geliyorlar. Hem alışverişe hem bağış yapmaya.
Hımm. Evet.
Ee, zannediyorum büyümemizdeki en büyük etken toplumun bize olan güveni oldu.
Çok güzel. Burada reklamınız kişilerin memnuniyetiyle kulaktan kulağa yayılması oldu o zaman.
Evet, evet.
Ve tabii ki, eee, doğruluk ve dürüstlük odaklı olmanız.
Evet ve de titiz çalışmamız, dükkanda satılan ürünlerin, e, seçilerek satılması, e, gönüllü arkadaşlarımızın güler yüzlü ve güçlü iletişimleri, e, ve arkamızda tabii ki on dokuz yıllık bir dernek, Beykoz Eğitime Destek Derneği'nin olması.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii onun da çok büyük katkıları var sizin için.
Evet, tabii ki.
Eee, peki Alev Hanım, bize biraz da geleceğe dair planlarınızdan bahseder misiniz?
Şimdi şöyle, e, biz bu dükkanın geliriyle en büyük proje olarak bir ilköğretim okulu yaptık.
Hı hı.
Yani düşünebiliyor musunuz? İnsanların evlerinden bağışladıkları ikinci el eşyaları satarak ve kıyafetleri, e, biz bir ilkokul inşa ettik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu öğretim döneminin başında açıldı okulumuz. BEDES İlköğretim Okulu, Zerzevatçıköy, Beykoz'da bu okul.
Nerede o? Çok güzel.
Instagram'ımızda var onun videoları da.
Hı hı.
Ee, bugüne kadar isterseniz biraz onlardan bahsedeyim önce.
Tabii ki, tabii.
Depremde çok yanlarında olduk. Yani defalarca geldik gittik, gittik, proje yaptık.
Hı hı.
Orada yani neler yapılması gerektiğini tespit ettik, geldik. Burada o hazırlıkları yaptık, tekrar gittik, uyguladık gibi düşünün.
Hı hı. Bir de aynı zamanda bağışlar da gelmeye devam ediyor.
Ee, tabii, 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 tabii.
Onlarla da ilgileniyorsunuz bilfiil.
Ee, duyurular yaptık, şuna ihtiyacımız var, bu var vesaire.
Hı hı.
Ee, özellikle biz Samandağ'da çalıştık. Hala da çalışmaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Depremi unutmayalım, unutturmayalım diyoruz.
Evet.
Bu çok önemli bir şey. Ee, unutulmaması gereken bir durum.
Evet, evet.
Evet.
Yani belki orada değildik, evet, o anı, o atmosferi yaşamadık, eee, depremzedelerle birlikte ama, eee, etkileri hâlâ sürüyor ve devam ediyor.
Evet. Evet.
Eee, her şey oldu bitti diye bir durumda değiliz.
Öyle. Yok, öyle bir şey değil.
Ne kadar çok destek ve katkıda bulunursak o kadar çabuk kalkınacağız aslında hep beraber.
Değil. Evet, evet, evet.
Eee
Eee, burslarımız var.
Hı hı.
Öğrencilerimize burs veriyoruz, eee, dezavantajlı öğrencilere.
Hı hı.
Ancak bu burs bizim açımızdan şöyle, bizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik belki de bu. Yani biz BEDES olarak bir bankamatik değiliz. Yani öğrenciyle işte tanışalım, burs bağlayalım, hiç haberimiz olmasın, gitsin her ay bankadan parayı.
Hı hı.
Bu doğru bir sistem değil.
Hı hı.
Öğrenciye dokunmak gerekiyor. Çünkü onların sosyal ve kültürel anlamda da gelişmeleri gerekiyor. Bu anlamda onlarla gruplar kuruyoruz.
Hı hı.
Hep birlikte gezilere gidiyoruz, sinemalara gidiyoruz, tiyatrolara, sergileri kaçırmıyoruz gibi.
Hı hı.
Ayrıca, e, onların bir takım şahsi sıkıntıları ve, e, çözülmesi gereken sorunları oluyor, ihtiyaçları oluyor burs dışında. Ya her şey sadece para değil bir kere.
Hı hı.
Tabii ki çok önemli bir etken ama sadece para değil.
Evet, evet. Hı hı.
Sağlık sorunları oluyor, psikolojik sorunları olabiliyor, ailevi sorunları olabiliyor.
Hı hı. Tabii.
Onların yanındayız biz.
Hı hı.
Ee, BEDES'in en önemli özelliği bu.
Evet, hem maddi hem manevi yönde destekleriniz aslında ikisi bir arada.
Evet, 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 evet.
Çok güzel. Alev Hanım, gerçekten ben sizi çok takdir ediyorum. Eee, çok yönlü bakış açınız var aslında.
Sağ olun. Bir de kadınlar var.
Eee Hı hı.
Tabii onu da, e, kısaca bahsetmek isterim.
Tabii.
Bizim dediğim gibi önceliğimiz kız çocuklarımızın eğitimi ve kadınlarımızın topluma kazandırılması.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi yıllardır bizim derneğimize dikiş nakış kursları ve el sanatları kursları açılıyor.
Hı hı.
Bu kurslarda kadınlar meslek sahibi oluyorlar. Yani meslek olarak yapmak istemeyebilir ama kızına çeyiz hazırlıyor veyahut da evinin ihtiyaçlarını dikiyor.
Hı hı. Hı hı.
Üst baş, giyim her neyse. Ama meslek sahibi olan da çok fazla var.
Hı hı.
Ee, Bunun dışında bir de okuma gruplarımız var.
Hı hı.
Okumak her şey. Bizim Beykoz'da, e, dernek olarak yaptırdığımız bir halk kütüphanemiz var.
Hı hı.
E, o kütüphanede kadınlarımız gelip istedikleri gibi, herkes yani halk aslında, e, istedikleri kitapları alıp okuyabiliyorlar.
Hı hı.
Orada da oturup okuyabiliyorlar.
Hı hı.
E, fakat bizim başka bir projemiz var. Çok uzun yıllardır devam eden. Bu da Meşale Anne dediğimiz bir proje.
Hı hı.
Kadınlarımız toplanıyorlar, gruplar var, e, ve okuyorlar, kitap okuyorlar.
Hı hı.
Kitap okumak onların hayatlarını çok çok değiştiriyor.
Evet.
Bazen bunların sunumlarını yapıyorlar. Bu da kendilerine güvenlerini sağlıyor.
Hı hı. Evet.
E, toplumun bunlara çok ihtiyacı var.
Hı hı. Siz tabii, eee, dediğim gibi yine az önce söylediğim gibi çok yönlü düşündüğünüz için çok yönlü faaliyetlerde de bulunuyorsunuz.
Evet, evet.
Özellikle kadınlarımız ve kız çocuklarımız dediniz zaten ama, eee, tüm halka hitap ediyorsunuz aslında bu noktada.
Evet, evet. Evet, evet. Tabii ki ama, e, dediğim gibi önceliğimiz kızlarımız ve kadınlarımız.
Evet. Peki size nasıl ulaşabilirler Alev Hanım? Eee, buraya nasıl gelebilirler?
Şimdi bizim dükkanlarımızın Instagram'da adresleri var.
Hı hı.
BEDES İyilik Dükkan ve BEDES İyilik Butik olarak Instagram'a girildiği zaman orada adreslerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, dükkanımız Taş Mektep Sokak numara otuz Göztepe'de.
Hı hı.
Butiğimiz şu anda, e, Erenköy'de ama bir ay içinde taşınacağız. Çok onun için adresi vermeyeyim, oradan takip edebilirler.
Hımm. Tamam.
Eee, bu gönüllü bir, eee, iş olduğu için biz saat on iki ile on sekiz saatleri arasında açığız.
Hı hı. Hımm.
Pazar hariç her gün, eee, bizi ziyaret edip alışverişe gelebilirler ve bağışlarını da yapabilirler elbette.
Ve bağışlarda da bulunabilirler. Hı hı.
Sistem sadece bağışlarla yürüyor. Bize çok teklif geliyor.
Hı hı.
İşte biz size şunları ucuza satalım, siz de orada bunları satın, değerlendirin. Hayır, biz prensip olarak sadece bağış kabul ediyoruz ürünleri.
Hımm. Evet. Aslında o zaman çok da dağılım olur, değil mi? Yani zaten odaklandığınız birçok şey var sizin.
Yok, bu zaten bizim Evet, zaten bu bizim sistemimize ve amacımıza çok aykırı bir şey. Parayla bir şey satın alıp, aaa, satmak.
Evet.
Eee, bu şekilde.
Evet, çok güzel. Peki Alev Hanım, eee, son olarak programımızın sonuna yaklaşırken seyircilerimize neler iletmek istersiniz? Ne gibi mesajlarınız olur?
Şöyle, eee, dükkânımızda neler var sorusuna bir cevap vermek istiyorum. Dükkânımızda antikalar, günlük kullanıma uygun ürünler, masa örtüleri, vintage ve günlük takılar, eee, büfelerinizden, mutfaklarınızdan çıkan dekoratif ürünler, her şey olabilir. Sadece büyük mobilyayı fotoğrafla, eee, satışını sağlıyoruz. Dükkânımız küçük çünkü buna yerimiz yok. Butiğimizde de ikinci el ve yeni kıyafetler, ayakkabı ve çantalar, cüzdanlar, atkı, şapka, şal gibi aksesuarlar, eldivenler vintage'da özellikle bulunuyor.
Hı hı.
Eee, alışverişlerinizle bizden yapacağınız destekler kesinlikle eğitime desteğe geri dönüyor. Eee, yakın zamanda bir projemiz var. Henüz daha, eee, proje aşamasında ama gelirimizle bir kız öğrenci yurdu yapmak istiyoruz. Eee, İstanbul'da buna çok ihtiyaç var. Eee, desteklerinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum programınız için.
Biz teşekkür ederiz katılımınız için.
Sağ olun.
Eee, halka, insanlarımıza, özellikle kız çocuklarına ve kadınlara bu tür yardımlarınızdan, desteğinizden dolayı ben tebrik ediyorum sizi ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Evet. Sağ olun. Sağ olun. Gönüllü arkadaşlarım adına bu teşekkürünüzü kabul ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Bir İşkolik programının daha sonuna geldik. Sevgili Alev Ramazanoğlu bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.